Ne güzel köyleri toplamış, herkes barışmış. Zaten barışık köyler.
Çınarcık Köyü Muhtarı Adil Danık. Şu gazeteyi bu şekilde şu haberi okuduğumda bir şoka uğradım. Kesinlikle bu köylerle böyle bir küslüğümüz yoktur.
Kardeşim ben yetmiş yaşındayım. yetmiş seneden beri bu, bu köyler birbirinden dargınlık, gücentilik yok.
Hangi?
Ee, ben Hasan Turan.
Muhtar adayı.
Muhtarın yanında birinci azayım.
Evet.
Gazeteye bir haber atmış. Bu haberin de ilgisi ve işe hiç aslı olmadığını dile getirmek istiyorum. Biz yakın köylerimizle hiçbir e, alıp veremediğimiz yok. İki, bu konuda bir el sıkıp barıştırdığı da yok. Yani
kendi çapında bir şeyi barıştırmış, orada kendini rant sağlamış gibi görünüyor. Yani orada bir şeyi başarmış, kendini e, yükseklerde görüyor. Yani kendi çapında bir şeyi barıştırmış, orada kendini rant sağlamış gibi görünüyor. Yani orada bir şeyi başarmış, kendini e, yükseklerde görüyor. Yani orada iki yüz yıldan beri başaramayan hiçbir siyasetin milletvekili mi yoktu? Kaymakamı yoktu, muhtar buradan gelmiş geçmiş insan mı yoktu da barışılmadı da iki yüz yıldan hemen davet Ramazan'da iftarda barışıldı. Öyle.
Başköylüyüm. Başköy Dernek Başkanıyım aynı zamanda.
Evet.
Ee, bir yerlerini arıyoruz. Ee, Şey açmıyor.
Ne diyor?
Sayın Baş, Başkanımızı da aradık.
Evet, ne diyor başkan?
ee, Sayın Başkanımız da dönmedi. Ama biz bir mesaj attık gene, hem kim mesajda şöyle bir mesaj attık.
Evet.
Helal başkanım. iki yüz yıl önce deden de çok uğraştı ama sana nasip oldu bu sekiz köyü barıştırmak. sekiz köy barıştı, işler karıştı. Yaşar Bayram.
Evet.
Yani <laughs> yani iki yüz yıldır sıkıntıyı İrfan Tatlıoğlu çözmüş bulundu. Teşekkür ederiz yani. Say yani Saygılar, sevgiler.
öyle bir şey yok.
Kimle barıştırdı? Dargın olduğumuz kişileri de bilmiyoruz yani kimle barıştırdı.
Evet.
Ben Erenler Köyü'nden Muttalip Güler. Nerede bir Ortaköy'de bir iftara katıldım. Bu iftarla ilgili bak bu gazetede bir yazı çıktı. Bunun doğrulukla alakası yok. Daha bu bir kuyruklu yalandır diyorum ama siyasi için söylendi ama ne için söylendiyse adam niye amaçla söylediyse söylemiş bunu. Bunu biz e, protesto ediyoruz. Fes sayfasında da protesto ettim ben bunu. En aşağı mesela şu koçudan kırk tane gelin vardır benim köyümde.
Ben şehirde oturan Başköylüyüm. elli yaşındayım, kırk yedi yaşındayım. Bugüne kadar herhangi bir husumet, ufak tefeklerin dışında herhangi hiçbir husumet yok. Böyle ha, e, muhtemelen muhtemelen siyasi bir şov, başka hiçbir şey değil.
Ve bu iftarın da siyaseten verildiğine inanıyorum. Taş ocakları sebebiyle Başköy'den on bir insan, on bir Başköylü mahkemeye verildi. Biz Orhaneli'ye gittik. Orhaneli Belediye Başkanı bize gelmeden. Orhaneli'ye gittiğimizde adam bizi karşılayıp ya hoş geldiniz, siz kimsiniz? Niye geldiniz bile demedi. Bundan üç ay önce ya karşılaştık veya değil, orada bir kalabalık var.
Karşılaştınız mı onunla ama? Yok. Ha, tabii duyması lazımdı.
Orhaneli gibi yerde üç kişiyi bir yerde gördüğün zaman bir kalabalık oluşuyor. Oradan yüz elli, iki yüz, belki iki yüz elli kişi gitti oraya. Orada bir kalabalık var. Ya siz kimsiniz diye demeyen adam kalkmış seçim zamanı, seçim gündemde işte bir şey yapacak. Kalkmış burada siyasi şov yapıyor. Yemek verecek adam, iftar verecek adam. Niye seçime kısa bir zaman kalmışken veriyor? üç ay önce, dört ay önce Orhaneli Adliyesi'nin önünde millet cantık yerken, cantık ısmarlarken bazıları. O neredeydi? Onu yani bizim derdimizde hasbihal olan birisi olarak görmüyorum belediye başkanını. Yapılan işinde tamamen şov amaçlı olduğunu, siyasi ikbal üzerine yapıldığına inanıyorum.
Ben Damlar Köyü Muhtarı Eşref Ulutaş. Olay gazetesinde çıkan e, bu yazı bence yanlıştır. Şimdiye kadar hiç sekiz köy arasında böyle bir husumet olmamıştır.